Arkadaşlar, bugünkü dersimizde ikinci İnönü Muharebesi yirmi üç Mart bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihlerinde olmuştu. Kütahya Eskişehir Muharebeleri on yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir tarihlerinde. Bu konuları öğreneceğiz. Makus tarih değişiyor. ikinci İnönü Muharebesi yirmi üç Mart bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir. Yunan orduları İnönü'deki ilk saldırılarında Türklerin azim ve iradesini aşamamış, bunun üzerine İtilaf devletlerince Londra Konferansı düzenlenmişti. Londra Konferansı'nda Sevr Antlaşması'nı kabul ettiremeyen İngilizler konferansı uzatarak Yunan ordusuna yeni bir taarruz hazırlığı için zaman kazandırdılar. Ardından da Anadolu'nun direncini kırmak için Yunan ordularını birkaç koldan harekete geçirdiler. Ancak İngiliz desteğiyle hareket eden Yunanlar İnönü'de ikinci kez aynı sarsılmaz irade ve inançla karşılaştılar. İlerleyemeyen Yunan kuvvetleri geri çekilmek zorunda kaldılar. Yunan ordusunu takip eden Türk kuvvetleri düşmana önemli kayıplar verdirdi. Türk ordusunun direnci ve milletimizin inancına göre gören İtalyan kuvvetleri ikinci İnönü Zaferi'nden sonra Anadolu'dan çekilmeye karar verdiler. Kütahya Eskişehir Muharebeleri on yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir. Anadolu'yu kolayca işgal edebileceğini düşünen Yunan orduları İnönü mevkisinde üst üste iki kez Türklerin sarsılmaz iradesiyle karşılaştı ve geri çekilmek zorunda kaldı. Bu durum bir taraftan Yunanları, diğer taraftan da onları kışkırtarak amaçlarına ulaşmaya çalışan İngilizleri rahatsız etti. Anadolu insanının savaşı kazanacağına olan inancı her geçen gün artarken İngilizlerin Yunan ordusuna duyduğu güven azalıyordu. Bunun üzerine Yunanlar bütün güçleriyle saldırıya geçmeye ve Türk ordusuna ağır bir darbe vurarak İngilizlerin güvenini yeniden kazanmaya karar verdiler. İngilizlerden de destek alan Yunan ordusunda büyük bir taarruz hazırlığı başladı. Hazırlıklarını tamamlayan Yunan orduları sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de üç koldan saldırıya geçti. Neredeyse on yıldır aralıksız savaş halinde olan Türk ordusu yorgundu. bin dokuz yüz on bir'de Trablusgarp'ta başlayan uzun savaş yılları Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı ile devam etmişti. Silah, cephane ve erzak sıkıntısı da yaşayan Türk ordusu üç koldan saldırıya geçen Yunan kuvvetleri karşısında kayıplar vermeye başlamıştı. Mustafa Kemal'in talimatıyla ordumuz yirmi beş Temmuz'da kontrollü bir şekilde Sakarya Nehri'nin doğusuna kadar çekildi. İlerleyen Yunan kuvvetleri Kütahya, Eskişehir ve Afyon'u işgal edip Ankara sınırına dayandılar. Ortaya çıkan bu olağanüstü durum hem halkı hem de meclisi kaygılandırdı. Meclisin daha güvenli bir yere taşınmasını teklif eden milletvekilleri de oldu. Bazı milletvekilleri ise sorumluluğun Mustafa Kemal'e ait olduğunu belirterek onun ordunun başına geçmesini teklif ettiler. Bu teklif meclisin çoğunluğundan destek gördü.
Teklifi destekleyen milletvekilleri iki gruba ayrılmıştı. Birinci grup, ordumuzu bu düştüğü durumdan ancak Mustafa Kemal'in kurtarabileceğine inananlardan oluşuyordu. İkinci grup ise Mustafa Kemal'in ordunun başına geçe- geçerek muhtemel bir yenilgi ile daha fazla yıpranmasını isteyenlerden oluşuyordu. Bunların yanında Mustafa Kemal'in ordunun başına geçmesini istemeyen üçüncü bir grup da vardı. Onlar Mustafa Kemal'i memleketin son ümidi olarak görüyor ve muhtemel bir yenilgi ile bu ümidin tamamen sona ermesinden çekiniyorlardı. Mustafa Kemal teklifi kabul etmemesi halinde herkeste savaşı kaybettiğimiz hissinin doğacağını düşünüyordu. Bu nedenle bir önerge sunarak bazı şartlar dahilinde teklifi kabul edebileceğini belirtti. Mustafa Kemal ordunun başına geçebileceğini ancak ordunun maddi ve manevi gücünü en kısa zamanda yükseltmek için meclisin sahip olduğu bütün yetkilerin üç aylığına kendisine verilmesini istedi. Bu istek bazı milletvekilleri tarafından endişeyle karşılandı ise de Mustafa Kemal'in güven verici konuşmaları endişeleri giderdi. Çıkarılan Başkomutanlık Yasası ile beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de meclisin bütün yetkileri üç aylığına Mustafa Kemal'e devredildi.